Girmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir bakalım ne çekiyoruz. Dın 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 dın. Ne çekeceğim bugün diye bir oylama yapmıştım. Herkes Roblox seçmiş. Vlog'u hiç kimse seçmemiş niyeyse. Bakın. Evet, Roblox çekeceğim bugün. Hemen Roblox'a giriyorum. Ne oynayacağımız belli oldu. Hemen giriyorum. Girdik. Arkadaşlar abimin eğer böyle sövmesi gelirse, sesi abimin sövüşmeleri gelirse şaşmayın. Ve annenizin yanında izlemeyin. Bu lan. Neyse düzeltmeyeceğim. Bana ne ya. Hemen shift logomuzu açalım. Kuru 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 kuru. Bakalım. Ananın. Aha gitti kart. Gitti. Oha. Nasıl çıkmış lan buraya? Ha, bak katil bu. Şeyle başlayan bir şey. Şer. Evet bu işte o şer. Haydo ne yapıyorsun Haydo? <laughs> Kız koş, sen iyi birine benziyorsun. Kız koş. Sesi açık tutacağım çünkü katil olurum filan, sonra Şerif'in sesleri duyulmaz. Ana son iki kişi mi kalmış? Evet. Katili saymazsak iki kişi. Yok, başka biri daha var. Ha yok. Haydo diye biri varmış. Haydi lan hıyar. Vur. Vur. Lan. Nerede? Aa gitmiş.
Hayır, o burada. Ama bu burada. Abi sürede olacak ki. Çok net. Çocuğu arıyor şu an. Şaka gibi. Ne yapıyorsun? Çocuğu nerede arıyor ya? Ha? Ne oldu lan? Katil mi öldü? Aa. Ne oldu? Ha evet, biri öldürmüş. Ya da katil çıkmış. Aha. Peach. Peaches, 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 peaches. İlk oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Ne haber? Al dance, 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 dance. Halay çekiyorum ben. Halay keyfi. Tık ding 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 ding. Ana burası neresi kız? Uzundur oynamıyorum ya. Heh, çıktım. Çıktım. Vıyya. Ben bildiğim bir yere gideceğim burada. Ananın... O burada değilmiş. Hassiktir. Nerede? Ben burada saklanıyorum aga. Aha. Buldu. Yeah! Bu değildi değil mi abi? Aha. Net burası abi. Factory. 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 Factory'ye gelmeyeni döverim. Hayır. Zek buraya Zek. Zek buraya. Zek. Aha, seçildi ki. Ha. Hadi yine halay yerimize gidelim. Halay yerine girilmiyor. Halay çekemezsem oh çektim be. Bakalım ne olacağız? Dondurucu mu? Aa, ben hiç böyle bir şey oynamadım.
Dondurucu kim oluyor? Nasıl yani? Dondurucu koşucu olduğunu nereden bileceğiz? Ha. Dokununca donuyor. Ananın avradını sikti. Şiş said I'm a criminal. Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Ha. Geliyor geliyor. Geliyor, donduracak bizi. He he za. Za X D. Za X D. X D za. Za X D. Ananı geliyor. Ay, görmedim ya. Artık çıkabilir miyim buradan? Sıkıldım çünkü burada ben. Ay hala da çekemiyorum. Böyle işte. Ben böyle donuk kalacağım ya. Ben böyle dondum kaldım. 2 saat donacağım ben. Reset karakter yapsam onu da yapamıyoruz. Bir dakika, ben olduğum için mi bitmiyor oyun? Ha yok, Batul. Batul olduğu için bitmiyor oyun. Ben donacağım kalacağım böyle. What? Abi ben çıkacağım ya. Çok güzel. Happy Mod Hacker Image. Ne diyorsun lan? Ay, hiç de bilmem var ya. İngilizce. El sana el o. Senin elin o.
Ha, bu net bu. Factory'e bir daha girmem ben. Ben bir daha Factory seçmem. Boktan bir güncelleme getirmişler. Şu an bunların arasında en kötü oynayan benim. Bakalım neyim? Masum. Klasik ben. Buraya giriliyordu değil mi? Ha. Buradan buraya. Bu. Şimdi saklanacağım. Hii, girdim. Lan dakika bir gol bir ha. Ben saklanarak bu oyunu bitiririm. Aa, geçti gitti. Hı. Ne oluyor be? Arkadaşlar ben şu önümdekini alsam bir. <laughs> Katil önümden geçiyormuş. Vallahi çok gülerdim. She said I'm a criminal. Dur halay çekeceğim. Ay sıkıldım ben ya arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar kazandık. Benim telefon çalıyor. Bir dakika. Benim telefon çalıyor. Bir dakika. Tamam. Ben yerim. Tamam tamam. Git. Log cabin. Log cabin. Log cabin net log cabin. Cabin log cabin. Lan Zek bak bize gel. Öldürürüm seni. Heh, bak, tam başkaları bize geldi. Ne orayı seçerler. La diyamu. La la diyamu. Az bu pennen. Oo, Kim olmuşum ben? Oo. İnnoy. What? What derim gülüm mü desem? İnnoy mı yazsam ben de? İnnoy ne demek arkadaşlar? Ya dakika bir gol bir ama ya. Direkt öldürdünüz mü? Ananın avradını. Kim? Kim bu? Who is it? Yes, who is it? Ananın avradını. Ananın avradını ananı.
Hadi kızım.
Ya babam ben burada yiyeceğim.
Hadi yerlerinde yeme de.
Ya yerlerde yemiyorum, git bir.
Hayır, yatağın içinde.
Ananın avradını. Hayır.
Yemeği niye soğumadan?
Tamam anne bir gidin ya. Üf. Bir de bir gelip duruyorlar zaten. İnno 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 inno. Anladık yor inno. Anladık inno yazacağım. Anladık. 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 Anladık.
Aldın mı?
Anladık inno. Anladık inno. Anladık inno. Prenses Jimal mi? Karakterim bok gibi. Aha bu net bu. Net. Fıçık. Fıçık. Ananı. Tıp tırıp top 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 top. Son iki tane daha tur oynayacağım. Sonra bitti arkadaşlar. Hatta katil çıksın. Video bitecek. Bana net katil çıkmazsa eminim. Eminim. İnna innay. Anladık. Sırtımdan bıçakları.
Aynen Innos'un kardeş yazacağım. Innos'un kardeş. Annenin aynen Innos'un kardeş. Ay bıçağa bak, ne güzel bıçak. Ay tövbe. Boş boş izliyoruz ya. Arkadaşlar bence burada video bitsin ya. Sıkıldım ben. Ya da kısa bir oyuna daha geçelim. Sonra bitsin. Hadi bakalım. Diğer oyun. Evet arkadaşlar. Şuraya girelim. Uçuyorum aga. Lan. Arkadaşlar ne oldu? Neden? Lan. Ha. Bındırında. You think you're, huh? I shut the shit out of you. Üf, sıkıldım ya. Neyse bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Muah, öptüm.